21 Ağustos Çarşamba. Bugün genel yayın yönetmenimiz Dilek Altınöz'ün doğum günü.
Kendisine sağlık başta olmak üzere enerji dolu seneler diliyoruz.
Doğum gününüz kutlu olsun.
İyi ki varsınız.
Günün haberlerine geçebiliriz. Pendik Belediyesi ekipleri Fatih Mahallesi'ndeki Milli Egemenlik Parkı'nın ardından Bostanlı Şehit Çocukları Parkı'nda yenilemelere başladı. Ekipler parkta basketbol sahasını yeniliyor ve voleybol filesi kuruyor.
Çay Pendik Belediyesi'nden, sohbet sizden. Pendik sahilinde nostaljik bir kayık turu için kayıtları bugün yaptırabilirsiniz.
Pendik'te su sporları heyecanı devam ediyor. 22 Ağustos etkinliği kontenjanı doldu. Yoğun talep üzerine 23 Ağustos Cuma günü yeni bir kano etkinliği düzenleniyor. Kayıtlar ise bugün başlıyor.
Bir gece konaklamalı gençlere özel doğa kampı etkinliği kayıtları bugün başladı. Kayıt için Pendik Belediyesi'nin web sitesini ziyaret edebilirsiniz.
Pendik Kahve Festivali başlıyor. 30 Ağustos 1 Eylül tarihleri arasında Pendik Sahil Meydanı'nda bir dizi etkinlik sizleri bekliyor.
Haberlerimizin sonuna geldik.
Detaylar için Pendik Gazetesi web sitemizi takip edebilirsiniz.
Bir sonraki günde
görüşmek üzere.